Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi bugün sizlerle bakliyatlarla, yani ben makarnaları kullanarak geometrik şekilleri elde edeceğiz. Dikdörtgen şeklini yapmaya çalışacağız. Kare şeklini yapmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Sizler de hazırsanız başlayalım. Şimdi makarnalarımı kullanarak yapacağım ben. Sizler isterseniz mercimek kullanabilirsiniz. Farklı nesneler kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu nesnelerden dikdörtgen yapmaya çalışacağım tavşanlar. Ben başlıyorum. Hadi hazırsanız siz de başlayın bakalım. Şöyle. Şöyle düzeltiyorum. Hop. Evet, ben bu şekilde dikdörtgen şeklimi oluşturdum. Şimdi kare yapalım haydi hep birlikte. Şu şekilde de kare şeklimi yaptım. Şu şekilde de dikdörtgen şeklimizi oluşturmaya çalışabiliriz. Evet tavşanlarım, bu gibi bakliyatlarla sizlerin de yapmış olduğu geometrik şekilleri görmek istiyorum. Şimdi kocaman öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.